Sert sokma.
Evet. Hazır mıyız gençler?
En umursamaz. En dağınık.
Şu an kapının ortaya çıkartmasın.
En şımarık. Yardımsever.
Biraz oturmalısın Çınar'cığım.
Hayvansever. En tertipli.
Boğacak herhalde.
Düzenli. En sinirli.
Ben.
En sevecen. En asi.
Şu an sen orada kalabilirsin.
En çok şık giyinen.
İkisi de. Benim çocuklarım.
En çok yemek yiyen.
Çok kararsızım ama bu.
İkimiz de sok anne.
Kafanı oradan çıkartmayacağım şu an senin.
Anne ikimiz de.
Evdeki eşyalar en dağınık.